Anne.
Efendim çocuklar.
Çok sıkılıyor.
Ne oldu çocuklar?
Bahar'la Banu Alya gelecekti ama gelmiyorlar.
Evet.
Az kaldı, yoldalardı.
Ama kaç gündür geleceğiz geleceğiz diyorlar.
Aa ama evet arkadaşlar, sizin haberiniz yok. Karne tatili olduğu için Baharlar İstanbul'a geliyorlar.
Evet.
Bir de
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın kim takdir aldı, kim teşekkür aldı.
Mustafa Eren, sen ne aldın? Aa, aferin oğluma kızı.
Ben de şey, hepsi çok iyi.
Ah, zil çaldı çocuklar.
Ah, Baharlar geldi.
Aa, bakın bakalım Baharlar mı?
Baharlar gelmiş.
Baharlar geldi.
Aa, Bahar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Çocuklara izin verin, içeri geçsinler anneciğim mi?
Geldi.
Yengem nasılsın?
Hoş geldiniz.
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim aşkım. Banu Alya hoş geldin aşkım. Seni çok özledik biz.
Biz de seni çok özledik.
Aa bak canı sıkılıyordu işte.
Yaşasın.
Kuzenleriniz geldi. Hadi geçin bakalım içeri. Ay.
Anne, yerde laf var oynayalım mı?
Ama bir dakika, en önce bir hasret giderelim Baharlarla. Gel Zehracığım.
Hasret gidelim ne demek?
Bahar. Bahar. Zehra sizi çok özledi. Zehra ablalarına sarılacak mısın? Ay. Ay yıkıldı Bahar. Zehra. Sen ablalarını özledin mi anneciğim?
Çok özledim ben bunu. Bırakmayacağım ben bunu, bırakmayacağım. Ben çok
Hadi kalkın bakalım, kalkın.
Öcüler, öcüler, öcüler.
Evet Bahar, hadi oturun da bakalım birazcık sohbet edelim. Nasıl geçti yolculuk?
Çok iyi, çok kötü geçti.
Neden?
Şaka yaptım.
Şaka.
Ama Aselmira çok ağladığı için biraz kötü geçmiş olabilir. Bence çok kötü geçti.
Aa, durmadı mı?
Bu arada arkadaş arkadaşlar Bahar ve Banu Alya'nın kanalında Asen Mira'nın yüzünü gösterdiler.
Siz yaptınız.
Oradan bakabilirsiniz.
Hı hı.
Ee Banu Alya, nasıl geçti yolculuk?
Çok, çok güzel.
Ha, ay ne kadar güzel. Hemen geldiniz.
Başta Aselmira uyumuştu, sonradan
Aa, çok ağladı mı arabada?
çok ağladı, yürüyüş yapmak.
O yukarı, anne o şey ayakta çok seviyor ama oturduğumuzda çok ağlıyor.
Aa, bebek ya.
Tarlaya.
Kar da mı yağdı?
Kar mı yağdı?
Ama sonradan gitti. Mola verecekti babam. Sonradan gitti ama kar.
Hmm. Mustafa Eren, kuzenlerin geldi. Nasıl hissediyorsun?
Güzel, çok iyi.
Çok seviyorsun değil mi? Onlar da seni Bahar.
Ben de.
Aferin size ya. Çok tatlısınız ya.
Gel de lav oynayalım.
Lav mı oynayalım? Onu birazcık birazdan oynayalım mı? Birazcık hasretlik gidelim bence.
Olur.
Ee, kardeşleri nasıl? Karneri nasıldı?
Oo, öğretmenim bana çok güzel bir şey yazmış.
Aklında mı?
Aklımda birazcığına aklımda.
Ne yazmış?
Böyle Ee, ne?
Arkadaşlarınla çok iyi geçiriyorsun.
Evet arkadaşlar çok iyi geçiyoruz. Arkadaşlarla hep örnek oldum. Bu arada kitap okumanı ve e, dinlenmeni diliyorum. İyi tatiller canım benim.
Aa, tebrik ederim seni.
Evet, bir videosunda da okumuş.
Karnen nasıl peki?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aferin sana. Banu Alya senin kızın.
Banu Alya'ya, Banu Alya'ya şey yaptım, şaka yaptım.
Çok güzel. Herkese yap.
Kötü kötü yaptım.
Ay Banu Alya üzüldü mü?
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Şaşırdı mı Banu Alya?
Hayır.
Ay, senin karnen nasıldı Banu Alya?
Çok iyi.
Çok güzel. Herkese çok iyi yaptı. Taralanlara bile.
Aa.
Gelin alsam vardı, ona da taraladı. O da verdi.
Tamam. Sen peki Mustafa Eren'e sordun mu Bahar ne aldı diye?
Takdir aldı.
Evet, benim oğlum da takdir aldı Bahar.
Takdir mi aldı?
Evet.
Aa, teşekkür, bir, teşekkür aldı mı?
Teşekkür, ta- takdir teşekkürden daha iyi.
Biliyorum, takdir çok iyi.
Evet, benim kızım da Zeynep de hepsi beşti.
Evet.
Aa,
Zeynep'in de hepsi beşti.
Matematik hepsi çok
Zeynep'in hepsi de.
Peki ben sizi o zaman
hepsi çok iyi.
Ela öğretmenim.
ileriki efendim kızım.
E, a, e, abimde fen bilimleri var. Ben, ben de o yerine hayat bilgisi var.
Aa.
Fen bilimleri zaten hayat bilgisi oluyor ama konuları değişik.
Evet. Peki ben size bir şey diyeceğim. Ben, benim de size hediyelerim olacak, tamam mı?
Hayır. Hayat bilgisi.
Karneniz çok güzel geçti aldığınız için.
Hayat hayat bilgisi sosyal bilgi.
Evet. Ve Zehra. Ablalarını özledin mi anneciğim? Evet. Zehra hadi bakalım Bahar ablanın kucağına otur. Bahar ablanın kucaklarına otur bakalım. Ne oldu anneciğim? Tamam, sakız da vereceğim ben sana. Gel bakalım.
Gel oturtturayım.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda kuzenler buluştu ve çok mutlulardı.
Diğer videomuza bakmayı sakınlıkla unutmayın.
Görüşürüz.
Arkadaşlar Zeynep kanalının, Zeynep kuzenlerimizin kanalına abone olmayı unutmayın.
Kanalım.
Mustafa Eren ve Zeynep'in kanalına.
Evet. Kuzenlerimizin, çünkü bizim kanalımız çok abone ama onlarınki çok az aboneymiş.
Çünkü bizim kanalım Evet.
Lütfen.
Tamam arkadaşlar.
Baharların hatırına bize abone olur
Görüşürüz.
Baharları sevenler Mustafa Eren'in kanalında abone olmayı unutmayın lütfen.
musunuz? Evet.
Takip edelim. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Videoyu beğenip like at, videoyu like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Yapmayı, olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bay bay.